Herkese merhaba. Bugün sizlere Afeela markasının elektrikli bir modelini tanıtacağım. Sony ve Honda'nın güçlerini birleştirerek geliştirdiği elektrikli araç Afeela, nihayet üretim sürecine yaklaşıyor. İlk olarak yalnızca Kaliforniya'da satışa sunulacak olan bu yenilikçi araç, ileri teknoloji ve lüksü bir araya getiriyor. C E S iki bin yirmi beş kapsamında düzenlenen basın toplantısında Sony Honda Mobility C E O'su Yoshihide Mizuno, Afeela birin ön sipariş ve fiyat detaylarını paylaştı. Araç, iki farklı donanım seçeneğiyle satışa sunulacak: Afeela bir Origin ve Afeela bir Signature. Yapılan açıklamaya göre Afeela bir Origin seksen dokuz bin dokuz yüz dolar, Afeela bir Signature ise yüz iki bin dokuz yüz dolar fiyata sahip olacak. Bu fiyatlar üç yıllık ücretsiz abonelikle sunulan çeşitli araç içi özellikleri de içeriyor. Bu özellikler arasında Level iki Plus sürücü destek sistemi ve yapay zeka destekli kişisel asistan bulunuyor. Ön siparişe açılan Afeela, şu an için yalnızca Kaliforniya'da satışa sunulacak. Kaliforniya'da yaşayan alıcılar iki yüz dolarlık iade edilebilir bir depozito ödeyerek sıraya girebiliyor. Ancak aracın diğer eyaletlerde veya dünya genelinde ne zaman satışa çıkacağı henüz belirsiz. Afeela bir, doksan bir kilowatt kapasiteli bataryasıyla yaklaşık dokuz yüz seksen iki kilometre menzile sahip olup Tesla'nın Supercharger destekleyecek. Araç, Core Black adı verilen tek bir renk seçeneği ile sunulacak. Daha pahalı Signature modeli iki bin yirmi altıda, Origin modeli ise iki bin yirmi yedide teslim edilmeye başlanacak. Aracın prototipi Tesla ve Lucid Air tasarımlarını anımsatan kısa çıkıntılar ve uzun bir dingil mesafesiyle dikkat çekiyor. Afeela tamamen dokunmatik ekranlarla kaplı bir ön panel, kırk sensör ve kamera ile donatılmış yarı otonom sürüş desteği, önde yüz seksen kilowatt, arkada yüz seksen kilowatt motor olmak üzere dört tekerlekten çekiş ve artırılmış gerçeklik entegrasyonu gibi özellikler sunuyor. Sony, Afeela'nın sadece bir araç değil, aynı zamanda bir dijital deneyim merkezi olmasını hedefliyor. Sanal dünyalar ve sürüş sırasında artırılmış gerçeklik gibi özelliklerin ipuçları bu hedefi doğrular nitelikte. Bu arada C E S'te C E O Mizuno aracı sahneye telefondan verdiği "Gel buraya Afeela" sesli komutuyla çağırdı. Arkadaşlar, benim araç ile alakalı söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. İzlediğiniz için teşekkürler.